Gayet güzel. Adam rahat rahat minyon yapamasın. Dar power. Üf üf üf, çok iyi ya. Tüh. Aa, yedi galiba onu. Emin olamadım. Yemiş yemiş, çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar bu arada kanalda bayağı bir Wild Rift oynanış videosu var. Kanala girerekten aşağıda Togzilla yazısına basıp görebilirsiniz. <laughs> Harbi iyi. Bizim Zed'le aslında güzel bir enerjimiz tuttu ha. Şöyle bir tık daha vuruyorum buna. Ölme ihtimalim yok şu anda. Şifa ve bariyer aldım rune olaraktan. Öküz gibi defansif rune aldım. Adamı da bayağı dövdüm ha. Adam ne oluyor lan? Aa, adam aynı benden. Lagı var galiba garibimin. Sorun yok abi bu arada. Hiç sorun yok hem de. Yok, gitmedi. O kadar ileriye yürümemiş. Galiba erik falan yeme kararı aldı. Evet, Luden'imi ilk base'den bitirdim. Şöyle Zed'i işaretleyeceğim. Bir tane daha. Çok güzel ya. Bir de düz vuruşum bırakayım güçlendirilmiş olarak. Bir şey diyeceğim. Aha, öldü. <laughs> Ulti atsam keserim diyecektim. Adam öldü. Q'ma öldü orada. Koçum sen bir şöyle. Gel. İstersen gel bir şey yapalım. Biraz oynayalım seninle şurada. Daha ultim var ama ultiye gerek kalmadan bir skor daha alıyorum. Bariyerimi bastım. Şifamı bastım. Yok. Ping için bekletiyor ya. O süreler biraz daha kısa olsaydı daha iyiydi. Eş bir ulti çakıp onu da öldürmedi mi? Oy! Geleceği gören Togi. Oha! Nexus'un üzerinden paketimiz bizi atlatabiliyor. Bakın arkadaşlar, ulti kullanımını o kadar iyi ayarlamışlar ki. Keşke her şampiyonda böyle olsa. Çok fazla iyi ayarlamışlar. Yani muhteşem ötesi ya. Böyle bir şey yok. Başka hiçbir şampiyonun bu kadar iyi değil şu ana kadar oynadıklarım arasında. De target lock'u attım. Şöyle bir Q bırakacağım. Vurdum ultiyi. Boom! Tertemiz bir skor daha burada geliyor. Bu arada videoya bir tane beğeni atarsanız sevinirim. Şuraya ben paket koyuyorum. Çok güzel. Z dedi tamam. Bir şey diyeceğim lan. 2 mid yaptık ama adamla uyumlu oynuyoruz ha. Tatlı bir uyumumuz var. Hoşuma gitti bu. Tepeden canına bakıyor musunuz adamın? O kadar çok vuruyor ki bombalar. Öldü. Alır onu. Güzel. Patlayacağında gözüküyor mu? Patlayacağında da işaretle çıkıyor. Çok iyi abi. Oo.
Vallahi full combo. En azından Garen'ı çıkarttım. Minyonları çok rahat temizliyor. Gerçekten çok rahat temizliyor. Tamam, güzel.
Rampage.
<laughs> Aynen güzel kardeşim, şimdi kestin. Her şey hesaplı bizde abi. Bir mavi olsa iyiydi ya.
Ally slain.
Bariyeri bastım. Çok güzel abi. Direkt şifa öncelikle. Bu da öldü. <laughs> Gerçekten ulti kullanımı çok iyi. Umarım her şampiyonda böyle yaparlar ya. Öldü. Ay iyi, tamam güzel güzel güzel. Bizim çocuktan kaçıyordu. Kaçmak yerine
Enemy turret destroyed.
dur bakayım, şuna bir vuralım böyle ya. Bu biraz kastı bu arada. Güzel abi.
Bottom turret is under attack.
Zed alt kuleyi aldı ama biz inhibitör kulelerine vuracağız rakibin. Şu. Aha, vurdum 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 onu. Çok güzel. Bu arada ay ay ay, tam etrafa bakalım. Bir tık böyle hile gibi çok zoomlu bir şekilde maçı izleyebiliyoruz ulti açımızdan. Oo.
Ally slain.
Bariyer biraz gecikmeli geldi. Oy oy, flash'ını atmasaydı çok mutlu olacak. Evet abi, şuradan. <laughs> Yani hiç umurumda bile olmadı ya. Tertemiz bamgüm açıkçası. Garen geliyor bana. Ya. Şu güzel bir Jinx görüyorum. Hoppa! Şakalandın koçum benim. Jinx'i ne çok kestim ya. Jinx'in üzülmüş olması lazım şu an. Bizden bir ışından geliyor. Şöyle minyonları temizleyip ardından da bamgüm kuleye de vurarak oyunumuzu sonlandırıyoruz.